Hoppa, bir tane daha aldım arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir tane daha kefal. <clears throat> Ama bunlar... Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube kanalımın ilk defa değişik bir video olarak, değişik bir konsepte video hazırlamaya çalışacağım. Hatta kendimin açık balıkçılık hayatım boyunca ilk defa böyle bir av yapacağım ve bu avı da sizlere video çekmek istedim arkadaşlar. Çok pratik, çok kolay bir yöntem. Daha önce sizlere birçok açık balık av yöntemiyle balık yakaladım. Hani hem denizde hem tatlı suda lüfer olsun, kopan olsun, levrek olsun, istavrit, melanur, tatlı suda kasna, sudak. Hani birçok av modellerini, av çeşitlerini sizlere göstermeye çalıştım. Bugün bunların hepsini tamamen unutun arkadaşlar. Daha kolay, daha pratik, herkesin yapabileceği ve masrafsız bir şekilde sizlere nasıl balık yakalanır onu göstermeye çalışacağım. Öncesinde size burada kullanacak olduğum yemi hazırlayacağım. Ondan sonra meraya gidip kullanacağım takımı göstereceğim, sistemi göstereceğim ve inşallah sizlere bugün bir sokar balığı ve kefal avı yapmaya çalışacağım. Artık hangisi denk gelirse. Çünkü bu avı yapan etrafımda birkaç kişi var. Merada şahit olmuştum. Gerçekten çok kolay, çok pratik bir av yöntemi. Masrafsız şekilde herhangi bir yemeğe ihtiyaç duymadan çok rahat herkesin gidip kıyıda av yapıp balık yakalayabileceği bir yöntem. Benim de hoşuma gitti. Ben biraz gözlemleyen bir kişiyim merada. Bu avı da sizlere paylaşmak istedim. Daha önce mutlaka bunu yapanlar vardır ama bilmeyenler için böyle bir video hazırlayacağım. Şimdi öncelikle malzememizi hazırladık arkadaşlar. Burada özel bir iksir hazırlayacağız şu an. Bu öyle ki bir iksir ki Türkiye'de böyle bir iksir yok. Öncelikle bayat ekmek yemimiz bu. Ben apartmandan şimdi bayat ekmek topladım. Bayat ekmekleri hamur haline getireceğiz. Sonra bu hamurla da balık yakalamaya çalışacağız. Ama hamur yaparken arkadaşlar ekmeğin bayat olmasına dikkat edin. Taze ekmeğle yaptığınız zaman daha çok yumuşak oluyor ve dağılabiliyor. Ben bunu denedim daha öncesinde. Ama bayat ekmeğiyle yaptığınız zaman biraz daha böyle sert oluyor. İğneye taktığınız zaman biraz daha kalıcı özelliği oluyor. Şimdi önce bayat ekmeklerimizi şöyle küvete koyalım. Bu fazla gelecek. Şu suyumuz da herhalde. Hatta nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Batırıp çıkaralım. Yani dediğim gibi masrafsız bir av. Herhangi bir ekipman gerekmiyor. Bunda sadece bir kamış, bir tane iğne ve ekmek kullanarak çok rahat bu avı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi bu avı gerçekleştireceğim inşallah. Hedefimde çok güzel balık yakalamak var. Çünkü birkaç kişiyi gördüm, gerçekten harika balık alıyor arkadaşlar. Ben de bu yöntemi sizinle paylaşmak istedim.
Eğer inşallah gördüğüm şekilde, tecrübe ettiğim şekilde bu avı gerçekleştirebilirsem sizlere en kolay sokar balığı ve kefal balığı nasıl yakalanır onu göstermeye çalışacağım. Tabii ben evde bunlara hazırlık yaparken yani hanımdan ben izin belgesini de çıkardım. Yani temizliğimi yaptım, bulaşığımı yıkadım, çamaşırımı yıkadım arkadaşlar. Şu an perde, tam perde için takarım birazdan ben.
Perdeler kaldı. Bir makineye atayım önce.
Yani evdeki bütün işlerimi bitirdim arkadaşlar. Bundan sonrası balık. Yani siz de evliyseniz evdeki işlerinizi mutlaka yapın. Temizliğinizi, yemeğinizi yapın. Ondan sonra benim gibi rahat rahat balığa gidebilirsiniz.
Tabii.
<laughs> Tabii diyor, hoşuna gitti değil mi? <laughs> Şöyle parçaladık. <clears throat> Ufak ufak parçalayacağım arkadaşlar. Şimdi kefal veyahut da sokar normal hamurla da belki yakalayabilirsiniz ama bu ekmeklerin dışı kızarmış ya. Kızarmış ekmeğe hamur yaptığınız zaman daha çok verimliliği artıyor. Yani bunu denedim ben. O dışındaki yanık ekmeğe daha güzel hamle yapıyorlar. Artık onun kokusundan kaynaklı mı, görünüşünden kaynaklı mı bilmiyorum. Ha, sadece ekmeğin için taksanız mesela bu kadar verimli olmuyor. Ekmeğin dışıyla birlikte hamur yapmanız daha çok verimliliği arttırıyor. Şimdi şunu da parçalayalım. Sonra bunu böyle yoğuracağız. Bu böyle macun kıvamına, böyle tam hamur kıvamına gelene kadar bunu yoğuracağız. Yani ben o kadar levrek aldım, kofan aldım. Yani bana bunu yaptıran balıklar <laughs> düşünün artık arkadaşlar. Aç çekip bıraktım bugün. Bildiğiniz şu an hamur yoğuruyorum. Amacım nedir burada? Amacım sizlere kolay bir şekilde balık yakalamayı göstermek. Evet beyler, şu an şöyle hamurumuz hazır, bak gördüğünüz gibi. Şimdi bunları merada sizlere takımı da göstereceğim. Nasıl bir yöntemle avlanacağımı da göstereceğim. Ve emin olun en kolay kefal ve sokar avı diyebilirim. Bütün detaylar birazdan sizlerle. Arkadaşlar şu an avlanacak olduğum meraya doğru yürümeye başladım. Çok rüzgarlı bir hava var. Deniz de çok bozukmuş. Şöyle size denizi göstereyim önce. Bakın denize bakın arkadaşlar. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok rüzgarlı ve dalgalı bir hava var. Hani zaten bu havada eğer yemli av değil de açık balık avı yapmak isteseydim yapamayacaktım. Sabah ben hava durumuna baktım. Hava bayağı bir rüzgarlıydı. O yüzden sizlere yemli av yapmaya karar verdim. Dedim hani bugün zaten balığa gidemeyeceğim. En azından bugünümü takipçilerim için güzel bir etkili video haline getirmek istedim. Sizlere en kolay balık avı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Gerçekten mükemmel bir rüzgar var. Denizin böyle bozuk olması bir yandan da içimi rahatlattı. En azından tahminlerimde yanılmadım. Bakalım, mera uzun.
Şu an limanın etrafında avlanacağım. Şu en uçta fener var. O fenere doğru gideceğim arkadaşlar. Zaten oraya vardığım zaman da size avlanacağım takımı da göstereceğim. Ben her ne kadar yemli av yapacak olsam da yine L R F takımı yanıma aldım. İşte açık balıkçısı olunca acaba bir sürü gelir mi? Acaba bir oynak gelir mi diye. Her şeyi yanıma aldım. Hadi bakalım, herkese iyi seyirler. Of. Arkadaşlar şu an avlanacak olduğum yere geldim. Şu an limanın en ucuna kadar yürüdüm. Yaklaşık yirmi beş dakikada da yürüyorum burada. Şu an öğlen saat üçe on var arkadaşlar. Yani üç diyelim. Saat üçte şu an ava başlayacağım. Hedefimdeki balık kefal, sokar. Bu tarzdaki balıkları yakalamak. Size öncelikle takımdan bahsedeceğim. Sonra videoya geçeceğim. Ben şöyle dört metrelik, beş metrelik göl kamışları var. Ha, bildiğiniz gibi bu kıyıda bizim emekli dayıların avlandığı bir yöntem. dört metre beş metrelik kamış. Yalnız bu kamışta ben değişik bir şey yaptım. Şimdi bu avlarda arkadaşlar bildiğiniz gibi kamışın en uç halkasını kullanmıyoruz. En ince yerini kapatıp şu kalın kısmına bir tane helezyon. Yani bu şöyle diyeyim size, bu lollipop şekerleri var ya, onların çubuğu var. Ben o çubuklarını şöyle ucuna, hani kamış diklemesine normalde ben yan tarafına şöyle L bir şekilde bağladım. Bunun ucundan da misten bağlı. Bu şekilde avlanacağım. Hani bu kamış düz durduğu zaman, balık buraya vurduğu zaman şunun ucu böyle oynayacak. Bu biraz daha hassas oluyor. Normal kamışın en ucuna takabilirsiniz ama en uçları fazla esnek. Hani balığı aldığınız zaman hassasiyet biraz düşebiliyor. Çok esnek olduğu için ben en ince bölümünü içine kapatıyorum. Kalın kısmına şöyle küçük bir tane helezon gibi bir plastik boru diyeyim artık. Boru bağladım. Onun ucunda hemen takımla size şöyle göstereyim. Çok basit bir yöntem arkadaşlar. Eğer kamışın boyu dört metre ise dört metre uzunluğunda bir misne bağlayacaksınız. Kamışın en ucundan kamışın boyuna kadar. Şöyle en altına bir tane küçük üçlü kanca. Yani bu normal bizim rapalarda işte dokuz santimlik sahte balıklarda kullandığımız üçlü kanca. Üçlü kancanın hemen bir, bir buçuk karış üzerinde bir tane küçük sıktırma. Şöyle bir üç gram beş gramlık bir kurşun takacağız. Bir tane üçlü kanca. Ben birazdan buna evde yapmış olduğum hamuru takarak bir sokar ve kefal avı yapmaya çalışacağım. Bu üçlü kancanın avantajı arkadaşlar, her tarafından çarpar özelliğine sahip olduğu için şimdi balık buradaki hamuru yerken bu iğnelerin birisine takılıyor. Bu çarpma avı değildir. Şimdi bu avlara çarpma avı diyenler var. Çarpma avı bildiğiniz gibi Türkiye'de yasak olan bir sistem. Ama çarpma avları büyük kancalarla yapıp vurdurarak balığı yakalayan bir yöntem. Bu öyle değil. Bu bildiğiniz hani nasıl tek kancayla avlanıyorsun, balık ağzından yakalanıyor. Bu da o şekilde. Zaten birazdan balığı tutma göreceksiniz. Balıkların hepsi ağzından yakalanmış olacak. Hani buradaki iğnenin her bir bacaklarına balık takılıyor. Hani bu iğne ağzında oluyor genelde. Hani bu böyle balığa zarar verip kaçmasını sağlayan bir şey değil. O yüzden küçük iğne kullanıyoruz biz. Siz küçük iğne kullanmayıp tekli iğne de kullanabilirsiniz. Veya da bunun altında iki tane üç tane küçük normal yemde kullandığınız iğne de bağlayıp onlara da hamur takabilirsiniz. O da olabilir. Ben ama şöyle üçlü kanca kullanacağım. beş gram da kurşun. beş metrelik kamışım.
Birazdan ava başlayacağım. Şimdi öncelikle merayı yemleyeceğim. O yapmış olduğum hamurdan şöyle bir avuç avlanacak olduğum meraya taşın dibine atacağım arkadaşlar. Oraya balığın toplanmasını sağlayacağım. Ondan sonra da inşallah bir şeyler varsa onları yakalamaya çalışacağım. Şimdi şöyle ham <clears throat> hamurumuzdan şöyle bir avuç aldık. Benim avlanacak olduğum yer tam olarak şurası. Burası olduğu için de ben şurayı yemleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu küçük küçük alıyoruz. Kıyıya, çok uzağa değil. Şöyle taşların dibine atacağız. Hani buraya hayvanın birikmesini sağlayacağız. Denize hiçbir şey vermeden denizden bir şey bekleyemeyiz. Önce denize bir şey vereceğiz. Hayvanı buraya toplayacağız. Sonra denizden biz kısmetimizi yakalamaya çalışacağız. Şöyle üç parça hamurumuzu attık. Şimdi o koku oraya yayılacak böyle. Buraya birazdan hayvanlar gelecek. Bu yemleme olayını ara ara sürekli yapacağım. Hani her sekiz dokuz balık alma, aldığımdan sonra bir parça parça sürekli suya atarak balığın orada kalmasını sağlayacağım. Sürü bir yere dağılmasın diye. İnşallah kefal çıkar. Umudum kefalden yana ama sokar balığı da çok fazla var. Ha, sokar da lezzetli balık. Ticari değeri olmayan bir balık. Boy limiti olmayan balık ama. Ama benim hedefim ilk başta kefal. İnşallah kefal alırız. Hoppa, bir tane aldım arkadaşlar. <laughs> Kefal. Kefal ama küçük. Tabii küçükleri biz geri bırakacağız. Dur bakalım, dur, sakin ol. Bakın böyle şöyle Fubelo'nun <laughs> yeni çıkardığı bir pense var. Şöyle kılıflı. Belinize takabiliyorsunuz. Şimdi bunu deneyeceğim. Zaten böyle sokar avlarında, kefal avlarında çok güzel bizim işimizi görecek bir pense. Bakın tuttuk. Hemen iğneye şöyle zarar vermeden çıkaracağız. Hadi. Git bakalım.
Şöyle bir bez yardımıyla hafiften de iğneyi hamura bastırıyoruz. Ama maksat biraz daha sıkı otursun diye. Hadi bakalım. Hoppa, aldım arkadaşlar. Sokar mı? Sokar. Oo, güzel boy. Sokarlar güzel. Ufak kefalleri bırakacağız. Şöyle sokarları alacağız. Şöyle balık arkadaşlar. Hı, taşın önüne mi atacak? Ne yapacak? Şimdi üçlü kancamıza hamurumuzu takıyoruz arkadaşlar. Şöyle iğneyi kaplayacak bir şekilde takacağız. Ne çok büyük ne çok ufak. Şöyle bezle de hafiften bastırıyorum. Çünkü elime hamur yapışıyor ama beze yapışmıyor. Ondan sonra şuraya taşın önüne hemen indireceğiz. Şuraya bir indirelim bakalım. Bir şeyler var mı? Hoppa. Bir tane aldım arkadaşlar. Gel bakalım. Bak ya, canlı bırakacaktım gitti. Kaçtı arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Canlıya bırakın dedim, o da gitti. Şöyle aldık. Hamurumuzu şöyle takacağız. Taktıktan sonra şöyle bez yardımıyla tekrar bir etrafını şöyle ufak ufak bastırarak biraz hamurun oraya oturmasını sağlayacağız arkadaşlar. Hı.
Hoppa, güzel bir şey aldım. Oo, kefal. <laughs> Dur bakalım, dur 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 dur. Dur lan, dur dur dur. Abo dur. Bak heh, kendi gitti. Zaten ben bırakacaktım, kendi gitti arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> Bu ne? Sen neysin? Hoppa, sokar arkadaşlar. Bir tane sokar yakaladık. Bu sokarı alıkoyacağım. Şöyle sokar. Sokarları yiyeceğim. Gelin bakalım. Hemen şöyle indirelim. <clears throat> Bir tane daha aldım. Hadi kaçma. Kaçma. <laughs> Dur dur. Seni yemlik yapacağım, dur. Dur bakalım dur. Bir tane şöyle kefalimiz arkadaşlar. Küçük kefal. Zaten ben de bunu bekliyordum. İstediğimi aldım. Şimdi bizim burada L R F takımımız var. L R F takımımız. Hoppa, bir tane daha aldım arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir tane daha kefal. <clears throat> Ama bunlar ufak. Benim bunları yakalamak gibi niyetim yok. Ben bundan büyüklerinin peşindeyim. Hop, o da sanki kendi gitti. Güzel. Uğraştırmadı beni. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıracağız. Çok fena yoruldum. Hava sıcak. Bir de çok rüzgarlı, duramadım. Sıcaktan iki defa üstüme tişörtü değiştirdim. Elimden geldiğince ben sizlere yemli avda pratik bir yöntem göstermeye çalıştım. Çok fazla sokar balığı çıkmaya başladı. Hani niyetim kefaldi. Ama deniz bozuk olduğu için kefal maalesef ya taşların dibine girmedi, dalgadan kaynaklı ya rahatsız oldular. Liman içinde durgun bir yer buldum. Orada avlanayım dedim, sokar balığı rahat bırakmadı. Uç tarafta kefali deneyim dedim, dalga rahat bırakmadı. Ama bu yöntemi mutlaka deneyin arkadaşlar. Özellikle böyle levrek, kofana, lüfer avı yapacak arkadaşlar bazen canlı yem bulamazlar. Canlı yem bulmak için çok performansı yüksek bir yöntem. Normal hamuru hazırlayın. Üçlü kancaya takarak çok rahat kefalli sargoz yakalayıp en azından canlı yem için balık yakalayabilirsiniz. Benim amacım burada sizlere bu yöntemi göstermekti. Hani kova kova çuval çuval balık alın değil. Sizlere kolay olan yöntemi göstermek istedim. Zaten şu an balık yok. Herhangi bir lüfer kofana yakalayamıyoruz. Levrek yakalayamıyoruz. Bu sene gerçekten ciddi bir kısır döngüye girdik. Geçen sene bu zamanlar aldığımız hiçbir balık şu an alamıyoruz. Belki de mevsimsel bir sıkıntıdır. İlerleyen zamanda mutlaka geleceklerdir. Şu an terimi görüyorsunuz. Çok fena sıcak var. Çukurova'da av yapmak gerçekten zor.
kırk kırk beş derece bir sıcaklık var burada. Ben elimden geldiğince sizlere keyifli bir şekilde kolay bir yöntemle bu balık avcılığını yapmaya çalışıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.